Bana amına koyayım bomba kır diyene şey yaptılar, oradan çıkmayacaktım, adamı gördüm ben amına koyayım şeyde.
Oha.
Ulan Ümit vur. Vurdum adama da piçin silahını.
Canım yok. 16 canım var.
Ananı sikeyim, adam aşağıdan gelmiş ya.
Aşağı arkadan geldi.
Yukarıda da var.
Hı hı.
B gitti ya işte. Ama bomba düştü.
Kuzi bombayı almam lazım.
Kuzi bekle orada yat, bizim adam arkalıyor.
Bizim adam arkadan şey yapıyor ama balkon temiz. Çok iyi. Gördü amına koyayım.
Bizim adam bir iş bağlandı da öldü. Kuzi oyna, adam yukarıdaydı bayağı bir. Gitseydim bombayı alsaydım.
Ne yukarıda, aynı şeyin oradaydı amına koyayım.
Ha bombayı alıp çıksaydı direkt ha.
Adam neredeydi?
Balkon tarafı pencere var ya evinde,
Bir dakika.
Aldın sesi.
oradaydı en son.
Geldi.
Açılıyor.
Bir dakika.
Çıktım vurdum.
Amına.
Nice bro, go drop AWP, drop AWP bro. AWP.
Alam.